Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Undertale oynayacağız ve ayrıca ilk videomdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoya da like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, Flowey. Hey ya, ben Flowey. Çiçek Flowey. Hehehe. Neden kendimi tekrar tanıttırdın? Kim olduğumu bilmemiş gibi yapman çok kabaca. Bir insan düzgün davranmayı öğretmeli. Sanırım iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Aslında ben video öncesinde biraz oynadım. O yüzden böyle diyor. Kalbi gördün mü o senin ruhun güçsüz başlar. Ama çokça SV alırsan büyütüp güçlendirirsin. SV ne ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Aşağıda sevgi paylaşıldıkça büyür. Minik beyaz arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hareketlen. Toplayabildiğin kadar al. Yok ya. Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim, tamam mı? Ay, kaçamadım. Seni salak. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Geber. Toriel beni kurtaracak ki senin haberin yok. Heh. Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel, mezarlığa geçmek için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan. Evet, ilk save'imizi de alalım. Tepende beliren harabelerin gölgeleri içini azimle dolduruyor. Canı tamamen doldu. Kaydet. Geliyorum Tori. Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Hadi. Go. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Ay, basamadım. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Geliyorum, bekle. Yer altında bir insan olduğu için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlat. Bir süre oyala. Ben çatışmayı sonlandırmak için geleceğim. Cansız mankenle konuşarak pratik yap.
Evet. Manken. Cansız mankenle karşılaştın. Manken konuş. Mankenle konuştun. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandın. Kazancın 0 TP ve 0 altın. Bir altın verseydim be. Aa, çok iyi. Sen çok iyisin. Teşekkürler. Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? Çözmek easy ki. Ama sen çözdürmeyeceksin büyük ihtimal. Hadi Froggit geliyor. Froggit sana saldırıyor. Eylem. Froggit. İltifat. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. Toriel geldi. Hadi görüşürüz. Toriel benim yanımda. Kazandın. Kazancın 0 TP ve 0 altın. Bulmaca bu ama neyse şimdilik elimi tut. Aslında ben bunu kendim çözmek diyordum. Zaten dikenler batmıyor. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, ben iyi son yapmayı hedefliyorum. Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Pek de tehlikeli gözükmüyor. Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet. Toriel ne kadar hızlısın ya. Flash senden daha yavaş. Az daha Flash senden daha hızlı diyecektim. Biz niye Toriel kadar hızlı gidemiyoruz? Evet, burada kesinlikle keçi kılıklımız yok. 3 nokta. Toriel tamam anladık. Buradasın. Selamlar evladım. Endişelenme, seni terk etmedim. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Uslu durmayacağım. Zır. Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İleride açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlikeli olur. Kendine dikkat et, tamam mı? Dıt dıt. Hemen şeker alalım. Şeker. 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 Bir tane alın yazıyor. Bir şeker alacak mısın? Evet. Bir tane şeker aldım. Benim için C'ye bas.
Hayır. Yani ihtiyaç duymuyorum. Bir tane yeterli. Yaprakların arasından coşkulu ışıltılar içine azimle dolduruyor. Canı tamamen doldu. Kaydet. Ah be, bir an savaşmayacağım sandım. Froggit yakına zıpladı. Ay savaşmasın. Eylem, Froggit. İltifat. Froggit ne dediğini anlamadı ama yine de pohpohlandı. Utançtan kızardı. Bırak. Hop, bu saldırıyı hiç sevmiyorum. Ha. Bağışlayalım. İnsaf, bağışla. Kazandın. Kazancın 0 TP, 0 TP ve 2 altın. Nga. Zır. Alo, ben Toriel. Alakası olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı, karamela mı? Karamela. Anladım. Teşekkürler. Zır. Alo, ben Toriel. Tarçından nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihin biliyorum ama sofrada görsen yememezlik yapar mısın? Tamam tamam, anladım. Sabırlı olduğu için sağ ol, sağ ol bu arada. Dıt dıt. Evet, devam edelim. Taş. İttirdik. Burası açıldı. Whimsun uysuzca yaklaştı. Whimsun'u direkt bağışlayabiliyoruz. Bunu çok seviyorum. Whimsun yok gibi. Alo. Herhangi bir alerjin yok değil mi? Hı? Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir sebebi yok. Dıt dıt. İnşallah düşmem. Ay, düşüyordum abi. Şimdi azıcık ilerle. Hayır. Ah be. Bu arada o kırmızıyla aynı biliyorum da. Pek dikkat etmiyorum. Birkaç Froggit zıplayarak yanına yaklaştı. İnsaf kaç. Uğraşamam ki. Ya nasıl? Sinir oldum. Şöyle mi geleceğim? Ya ne oluyor? Aa, müzik gitti. Normalde bunu çok iyi geçerdim de şimdi geçemiyorum. Neden? Okey. Buradan sona kadar gideceğim. Böyle. Ya. Gelmeseydim ya. Whimsun usulca yaklaştı. Neyse, direkt bağışlayabiliyoruz Whimsun'u. Oyun bir kasıyor nedense. Şu kırmızıya kadar. Ha. Oya geçtim. Evet, devam edelim. Hemen şu taşları ittir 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 ittir. Hatta bunlara gerek yok. Derken bir sıra Moldsmal'a rastladın. Aa, bağışla. Bunları direkt bağışlayabiliyormuşuz. Hop dedik. Biraz daha tamamdır, bu nasıl? Kötü. Ay.
Tamam. Şimdi geri çekilecek gıcık. Beni cidden yoruyorsun. Sen beni yoruyorsun. Allah Allah. Neyse devam. Evet, buraya geldik. Kaydet. Burada bıraksak mı bilemedim. Yo, Toriel'in evine az kalmış. Hor hor hor. Gitti mi? Hor. Bu hayalet yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Evet. Napstablook geliyor. Eylem. Napstablook. Neşelendir. Napstablook'a sabırlı sabırlı gülümsedin. Hihi. Napstablook biraz daha iyi gözüküyor. Napstablook. Neşelendir. Napstablook'a ufak bir espri yaptın. Hihihi. Üzgünüm, bir şey yapasım yok. Tamam. Eylem. Neşelendir. Napstablook sana bir şey göstermek istiyor. Ben deneyeyim. Buna şık blok diyorum. Beğendin mi? Eylem, Napstablook, neşelendir. Aa tanrım. Genelde harabelerde etrafta kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Yoldan çekileyim. Teşekkürler. Şimdi burada ne var? Ha, örümcek kermesi. İleride Mufet'le kapışmamızda direkt 7 altın mı? Evet, zaten 7 altın da bende 2 altın mı var? Onun için 7 altın bırakacak mısın? Hayır. Dırırın. Mufet'le 2 saat boss fight çekmek zorunda kalacağım. Neyse devam. 7 altın toplamakla uğraşmayayım. Hem biraz eğlence olur falan. Zır. Alo. Demin fark ettim ki evin toplamayalı uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar için cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Dıt dıt. Devam. Ortadakiydi sanırım. Üst orta. Ay. Karakter kendi kendine gidiyor. Heh, düzeldi. Kim geldi? Lux yakınlaştı. Eylem Lux. Sataşma. Sonunda biri anladı diyor. Hop, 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 yaklaşma. Ya git. Ah. İnsaf bağışla. Şuydu sanırım. Evet, buymuş. Evet. Şimdi gidelim.
Burası zaten direkt gideceğiz buradan. Şimdi şuna basacaktık. Sıcak mısın? Bir klik sesi duydum. Şimdi şunu bir okuyayım. Bunu okuyorsan kırmızı düğmeye bas. Tamam. Kırmızı düğme. Bir klik sesi duydum. Klik. Kim geldi? Migos yanına yanaştı. Bağışla. Salla kolları bebek. Dans ediyor. Hadi ben dans edeyim. Dünya umurumda değil, bağışla. Dünya umurumda değilmiş. Şimdi burada hangisiydi? Şuydu sanırım. Bir dakika. Lux yakınlaştı, aman uğraşamam seninle. Kaç. Ay çok korkuyorum. Bir de yapacak mısın? Evet, bir klik sesi duydum. Klik. Evet, Toriel'in evine geldik ama ondan önce oyuncak bıçağımızı alalım. Hemen buradaydı. Oyuncak bıçak buldun. Oyuncak bıçak kullan. Oyuncak bıçağı kullanıyorsun. Evet. Kullanıyorum. Severim oyuncak bıçak. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Kırmızı güller. Ve Toriel'in evi. Vay canına. Bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Neyse, oyunun müzikleri çalmıyor. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Geçti, geçti. Seni iyileştireyim. Seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmalıydım. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm. Evet, Toriel'in evine de geldik. Hemen şuradan save'imizi alalım. Kaydet. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay. Videoyu bitir.